Kaygılarımızın düşünce üstündeki etkileri e, ne olabilir, ne boyutta olabilir? Bunu ne kadar biz kontrol edebiliriz? Kaygımızı bastırmalı mıyız?
Çok güzel bir soru sordun. Evet, oradaki kaygıydı. Arka plandan aslında gelen ses bir şekilde bana acaba burada sesim nasıl çıkacak? Burada benim konuştuğum duyulacak mı yoksa oradaki gürültüye mi odaklanacak e, konusundan dolayı evet o kaygıydı. Aslında şimdi e, kaygılarımız bizim e, tabii endişe ve kaygılar bir şekilde e, yaşanmışlıklardan da olabiliyor. E, dolayısıyla olacak olanları tekrar hani orada e, şekillendirebilmek ya da oradaki korkuyu tekrardan kendimizde tetikleyebilmekten de dolayı olabiliyor. O yüzden kaygılarımızla nasıl baş edebiliriz dersen, e, biz bu kaygıların en altında ilk nerede oluştu duygusuna bakmamız gerekiyor. Yani şimdi ben diyelim e, bir uçak korkum var ya da kapalı alanda kalma korkum var. Mesela bu bir kaygıdan ziyade artık korkuya geçiyor. Korkular biraz daha yaşanmışlıktır ama kaygılar orada olabilecek olan o endişeden dolayı hani bir tık daha onun altında hissedilen duygulardır. O yüzden e, kaygı, endişe genelde şöyle konumlandırabiliriz. Ya işte gelecekte ol- olmuş ya da gelecekte olacak bir takım olaylar e, endişesine doğru biz kendi düşüncelerimizi e, orada oluşturabiliyorsak o zaman o kaygı ve endişe oluyor. Ama korkuyu daha ziyade yaşadığımız bir olaydan dolayı, bildiğimiz bir durumdan dolayı tekrar kendimizde yüzeye çıkarabiliyoruz. Yani e, ne olabilir? İşte diyelim ki e, bir stüdyo kazası olmuş olabilir. Ben o stüdyo kazasından dolayı o korkuyu içimde taşıyor olabilirim ve tekrardan onu burada herhangi bir e, dış bildirimle birlikte tetikleyiciyle e, orada içimden dışarı yansıtıyorumdur ve o korku ve endişeyi tekrardan yüzeye çıkarıyorumdur. Aslında e, kaygı biraz daha hani e, beklenti gibi geliyor. Korku daha çok hani olasılık e, yaşadığımız durum gibi.
Korkunun aslında kök, kökü tecrübelerimize dayanıyor.
Evet.
Kaygı da aslında daha çok öngörü gibi.
Evet.
Ee, böyle düşünsek doğru olur diye.
Çok doğru.
Sen, tamam.
Evet, varsayımlarla. O yüzden e, olumsuz varsayımlarla birlikte işte ne yapıyoruz?
Varsayımlarla.
Kaygı, endişe yaratıyoruz. E, o olumsuz varsayımlar ve kaygı ve endişe alanı bizi aslında hareket ettirmeyebiliyor da bu durumda. Ama şimdi mesela az önce örneğe tekrar dönersek demek ki burada çözümlenmiş bir olay var. E, dolayısıyla bu mesela, mesela konuyu kestirmedi, programı kestirmedi ve biz burada devam ettik. İşte e, o artık kaygı alanından değil, belki de oraya verilmiş olan doğal bir tepki alanına geçiyor.